Eşek name. A, i, a, i. Eşek soylu, eşek gibi, eşek başı, eşek gözlü, eşek inadı, eşek beyinli, eşek kafalı, eşek şakası, eşek davası, eşek kulaklı, eşeğin piçi, eşek başı mı? Eşek kadar olmak, eşekten olma eşek, eşek dili yedirmek, eşek derisi gibi, eşşoğlu eşek, eşek yine eşek, eşek yine büyük konuştu. Eşek filozof gibi düşünür. Eşekten düşmüş karpuza dönmek, eşek gibi çalışmak, eşek herifin damadı. Attan indim, eşeğe bindim. Eşek sudan gelinceye kadar dövmek, eşeğin büyüğünü ahırda unutmak, eşeği sağlam kazığa bağlamak. Eşek hoşaftan ne anlar? Eşek gelip eşek gitmek, eşeğin kuyruğu gibi ne uzar ne kısalır. Eşeğe gücü yetmeyen semerini döver. Eşek sudan gelinceye kadar dövülmek. Uyuz eşek. Oku oğlum oku da baban gibi eşek olma. A, i, a, i.